Büyükmüş ha, mezarlığı da büyük.
Muhakkak buraları ziyaret edin.
Osmanlılar suyu bunlarla getiriyormuş.
Ambulans var abi, Türk ambulansı. 8 belediyeden tek Türk belediye olan
Şekerpare. Sucuymuş bu. Anadolu Lisesi.
okulu. Afiyet olsun. Çay mı içiyorsunuz? Hoş bulduk. Nasılsınız? Vallahi ya, yemin ederim Keçiören Belediyesi tarafından yapılmış.
1955 yılında Mamuşa'da doğdum. Şimdiye kadar hikaye ve roman olmak üzere aşağı yukarı 12 tane kitabımız çıktı. O zamanki Yugoslavya'da Türkçe kitap olarak yayınlanmış ilk romanı oluşturuyor.
Arkadaşlar şu an Mamuşa diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Orası Mamuşa Belediyesi belde diye geçiyormuş.
Mamuşa Köyü.
Orada Türklerin çok fazla yaşadığı bir yermiş. Hatta Türk, aynen %95 %96'sı Türkmüş.
Evet, her yer Türk hatta orası.
Buradan dün kaldığımız Salih abimizin bir öğrencisi bizi oraya götürüp gezdirecek.
Kendisi Mamuşalı.
Aynen, kendisi de Mamuşalı. Kendisi şurada. Şöyle göstereyim.
Ne kadar güzel şeyler yaşıyoruz. Çok mutluyum.
Evet, her şey yolunda gidiyor. İnşallah her şey yoluna gider.
Her şey yolunda. Her şey umarım. Arkadaşlar bu arada hayatta asla önyargılı olmayın. Bakın ben yani şöyle söyleyeyim, birçok insandan şey duymuştum. Ya biraz otostop sizi zorlayabilir falan. Belki kalacak yer bulamazsınız falan ama şu an her şey o kadar güzel gidiyor ki her şey sizin şansınıza ve sizin olumlu düşüncenize bağlı.
Evet arkadaşlar, şu an Prizren'den
Mamuşa'ya doğru gidiyoruz ve 18 kilometre falan arası.
aynen Kosova'ya gelen her gelen Türk'ün buraya kesinlikle gelmesi lazım. Biz varız yani hala. Merak ediyorum da aynı zamanda ya.
Evet.
Kaç yıldır yaşıyorsunuz abi?
Mamuşa'da doğum yerim zaten Mamuşa oranı doğum yerim.
Doğma büyüme orada yani hani.
Sizleri de buraya Mamuşa'ya gelmenizi görmenizi rica ediyorum.
Evet.
Şimdi Türkiye'de Türklüğü yaşamak güzeldir ama Kosova'ya gelip de Türklüğü yaşamak burada bir bambaşka bir şeydir.
Doğru.
Hepinizi bekliyoruz yani.
Evet.
Çok güzel.
Anadolu.
Baya baya büyükmüş ya. Abi kaç nüfusu buranın?
6000 nüfusu.
6000'miş.
6000 nüfuslu.
Bir yarısı da Bursa'da Salihli'de.
Bir yarısı da Bursa'daymış. Köyümüze gelmiş bulunmaktayız.
Köyümüzün okulu Anadolu Lisesi.
Okulu.
Hemen yan tarafında ilköğretim okulu var. Köy diyoruz ama artık belediye burası yani ve her yer çok güzel. Yani yeşilliklerle dolu, size göstereceğiz.
Doğa.
Çok heyecanlıyız burada vakit geçireceğimiz için.
Baksana abi, bildiğin yani kocaman bir okul yani Seren. <laughs> Osmaniye'de var mı böyle bir okul?
Üniversite ya.
<laughs> Üniversite abi, baksana ya.
Okulumuz büyük, içindekiler mücevher.
Aynen.
Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz hepsi güzel.
Aynen abi, baksana hep de lüks araçlar var ya. Bizim Türkler zengin herhalde abi burada baya.
Biraz zengin mi burada?
<laughs> Fırın Lale diyor bak. Fırıncı herhalde bu da, değil mi?
Sen saat başı otobüs var Prizren'e. Otobüs.
72.
Yok, fiyat ne kadar bir kere?
Ha, Öğretmenlere 1 euro, öğrenci olanlara 1 euro, böyle normalde 1,5 euro.
Yani 10 TL'ye gidebiliyorsunuz
Ha, 1 euro.
Evet.
oraya.
Evet. Gelenleri bekliyoruz.
Mamuşa'nın mezarlıklarını görüyoruz arkadaşlar burada.
Mamuşa'nın mezarlıkları var. Görüldüğü gibi mezarlık bayağı büyükmüş ha, mezarlığı da büyük.
Evet.
Seren. Burada Mamuşa Belediyesi'ndeyiz. Ve burada Kosova şehitleri var. Kosova şehitleri 99 yılında Kosova Savaşı'nda şehit olan askerlerimiz. İsimleri Şit Mazrek, Nihat Mazrek, Ramazan Sadigu, Şaban Sadigu, Süleyman Sadigu, Muharrem Sadigu.
Nihat Mazrek, Ramadan.
Yani buraya kadar gelmişken şehitlerimize de bir Fatiha okuyacağız burada.
Sizler de Mamuşa Belediyesi'ne geldiğiniz zaman muhakkak buraları ziyaret edin. Bir Fatiha okuyun. Merkeze geldik şu anda arkadaşlar. Bak hemen gösteriyorlar camiyi.
Her yer Türkçe zaten bizde var.
Burası Mamuşa, Mahmutça,
Hı hı.
Hı hı.
Mahmutça.
Osmanlılardan kalma.
Ya Mahmut Şah.
Mamuşa Sırplar değiştirmiş.
Evet, Sırplar değil. Normalde Mahmut Şah yani.
Neresi Mirat?
Merkezi o gördüğümüz yukarı taraftaydı.
Saat Kulesi.
Şimdi böyle aynen saat kulesi vardı.
Merkezi.
Hı hı.
Mamuşa Belediyesi, Kosova'da tek Türk Belediyesi.
Kosova'da tek Türk Belediyesi.
Evet, tek Türk Belediyesi. Var Osmanlılardan kalma eski camimiz.
Hı hı. Hı hı.
Osmanlılardan kalma, Osmanlıca bilirsiniz burada 1389'da zaten bu yazı bana ait. Ben yazdım
Aa.
Hı hı.
bunu. Südünçana köyünden Osmanlılar suyu bunlarla getiriyormuş.
Hı.
Aa.
Osmanlılar 1389 Balkanlara gelişi. Ve böyle Saat Kulesi.
Hı hı.
Hı hı.
Yani bunu Türkiye Cumhuriyeti tekrar yeniledi.
Hı hı. Süper.
Onarım oldu.
Hı hı.
Burası Osmanlılara ait bir yer.
Hı hı.
Şimdi Türk Belediyesi, Kosova'da tek Türk Belediyesi Sağlık Ocağı'nı Türkiye'den onardılar.
Hı hı.
Hı hı.
Yani bütün bütçe Türkiye Cumhuriyeti'nden.
Öyle mi?
Oo, süper.
İlkokulu gördünüz mü?
Ha, girişteki o Türkiye Vakıflar Genel Müdürlüğü yapmış.
Evet, ilkokulu da gördüm.
Çok güzel.
Diyanet işlerinden görevliler burada kalıyor.
Hı hı.
Hani daire burası.
Ha. Bu cami de gene o zamandan kalma değil mi?
Evet, evet.
Ha, cami bayağı güzelmiş ama bakar mısınız?
Caminin içerisine girdik. Ay çok güzel. Wow. İşte Kosova'daki Türk camisi.
Tek Türk.
Tek Türk camisi.
Tek Türk. Evet, tek Türk köyü Kosova'da ve tek Türk camisi. Osmanlılardan kalma. Çekiyorum.
Çekiyor.
Temiz alıyorum temiz.
Alıyor, evet. Osmanlılardan kalma tek Türk camisi arkadaşlar. Şuraya bakın. Fotoğrafı görüyorsunuz umarım.
Sırplar şu gördüğümüz yeşilliklerde 7 defa camimize saldırdılar. Ama bir şey yapamadılar 99 yılı savaşında.
Hı hı. Siz o zaman yaşadınız değil mi?
Biz 12-13 yaşındaydık.
Gördünüz.
Bir de burada 40 bin tane Arnavut sığınmacı vardı.
Hı hı.
40 bin tane Arnavut sığınmacıyı geçtiğimiz merkeze çıkarttılar. Buradan Arnavutluğa götürdüler.
Hı. Hı.
Mamuşalılara dokunmadılar, Arnavutları Arnavutluğa götürdüler.
Hı hı. Hı hı. Diyanet hocalarımız da bu tarafta kalıyormuş, bu yerde.
Evet. Evet, Kur'an.
Hatta burada da ambulans var abi. Türk ambulansı.
Evet, Türkiye'den yine aynı şekilde.
Yine Türkiye'den. Aynı zamanda caminin içerisinde bir tane cenaze aracı varmış. O da Türkiye'den gelmiş.
Evet.
Şöyle sağlık merkezinde burada. Aile sağlık merkezi zaten Türkçe yazıyor. Burası da poliklinik sağlık ocağı değil mi?
Sağlık ocağı.
Aynen. Burada da aynen. Kosova Cumhuriyeti Sağlık. Burası bildiğimiz abi küçük. Sanki İstanbul'dan bir belediye gibi değil mi yani?
Türk askerinin verdiği Covid-19'dan hastalara bakmak için, muayene etmek için Türk askerinin vermiş olduğu bir çadır.
Hı. Ha, burası.
Mamuşa Türk Belediyesi, Kosova'daki
Hı. Kosova'daki tek Türk belediyesi.
tek Türk Belediyesi.
Evet, orada zaten belediye binası var.
28 tane belediyeden biri tek Türk Belediyesi.
Hı.
İsterseniz belediyeye girelim.
28 tane belediyeden birisi. Aynen, belediyeye geçelim.
Geçelim.
Görüldüğü gibi burada Mamuşa Belediyesi yazıyor.
Evet, burası da tek Türk belediyesi arkadaşlar Mamuşa'da.
Yani 28 belediyeden bir tanesi değil mi? 28 belediyeden tek Türk belediye olan belediye binamız. Şöyle görüldüğü gibi. Yani biz de kilometrelerce uzakta böyle yerler görmek bizi de çok mutlu ediyor yani.
Evet, gerçekten hiç bilmiyormuşuz meğer, değil mi?
Aynen.
Umarım sizler de bizim sayemizde az buçuk böyle bir şeyler söyleyebildiysek, yani birazcık sizlere bir şeyler iletebildiysek, umarım sizler de gelip görürsünüz.
Hı hı.
Biz çok mutlu olduk.
Evet, en azından buraya kadar gelip camimizde namazınızı kılın.
Evet.
Yani buraları dolaşın, buraları hissetmeye çalışın. Çünkü yani buralar çok değerli aslında bizim için.
Evet, kesinlikle öyle.
Siz de bunlara sahip çıkabilirsiniz buraya gelerek.
Yılda bir defa domates festivali evet.
Aynen, bir de yılda bir defa domatesler çok ünlüymüş herhalde burada. Öyle söylemişlerdi.
Türkiye'den bakanlar, milletvekilleri, bütün üst düzey buraya festivale davetlidir ve her yıl gelir.
Hı hı. Hı. Festival
Sadece geçen yıl pandemiden dolayı gelemediler ama biz burada rahatız yani.
yapılmadı. Hı hı.
Böyle bir...
Her yıl domates
Bu arada bütün belgeler de burada Türkçe düzenleniyormuş.
Evet. Ama gelin tabii burası çok güzel fotoğraflı.
Yani bütün belgeler de Türkçe değil mi abi? Burada siz belediyede çalışıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, Türk.
Abimiz de belediyede çalışıyor.
Yılda her yıl Temmuz ayında Türkiye'den üst düzeyler gelir.
Burada %98 Türk, %2 Arnavut, bir de Rom kardeşlerimiz var.
Hı hı. Burası meclis salonu. Şöyle göstereyim. Belediye başkanımız Bursa Uludağ
Uludağ Üniversitesi
Uludağ'dan mezun.
Üniversitesi'nin mezunuymuş.
mezunudur.
İsmi neydi?
Mamuşa tarafından çok sevilen birisi Abdülhadi Krasniç.
Buradan selamlarımızı söylüyoruz. Kendisiyle görüşemedik ama buradan
Evet.
Gördünüz meşhurluğunu.
selamlarımızı söylüyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine de verdiği hizmetler için. Fırına giriyoruz. Burada fırınımız da var tabii ki.
Kolay gelsin.
Baksana abi, bunlar yani poğaça yani.
Evet, ben her şeyi Türkçe söyleyeceğim burada.
Milli simit, poğaça.
Bilgisi alalım yalnız, onun bilgisini verelim size. Kolay gelsin, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ne kadar poğaça abi mesela?
Siz zahmete sokmayalım.
Poğaçalar 30 sent.
30 cent.
Yani ne yapıyor? 3 lira falan.
Aynen.
3 lira civarı.
Ucuz.
10 lira tatlı biraz.
Simitler aynı
Simit 30 cent gene.
Tahin mesela 50 sent.
Hayır, sonra.
Pide 50 sent 5 lira.
Sonra kanala
Pide 50 cent 5 lira.
Börek var mesela 70-80.
Oo süper.
Yani 3 TL falan mı burası?
Aynen.
Evet.
Çanakkale'de şehit düşen Kosovalılar anısına yaptırılmış bu. Hani böyle tamamen o Türklüğü burada hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz bayraklar da burada asılı bir şekilde. Abimize de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz abi biz de bu güzel bilgileri verdiğin için.
Bize bu güzel bilgileri verdiği için.
Yani her şey bir vesile, kendisiyle bir yani böyle rastlantı aslında sonucu tanıştık.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Biz de burada
her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dayılarımız burada. Selamünaleyküm. Nasılsınız abi? Afiyet olsun. Çay mı içiyorsunuz? Hoş bulduk. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde inşallah. Allah daha çok versin abi. Görüşürüz abi, eyvallah.
Keçiören Belediyesi derken Ankara.
İstanbul, Türkiye, Ankara, evet.
Ankara. Ankara.
Aa bakın ben de diyorum ki Keçiören Belediyesi yazıyor.
Aa. Abi vallahi ya, yemin ederim Keçiören Belediyesi tarafından yapılmış. Her yerde Keçiören Belediyesi yazıyor abi.
Evet.
<laughs>
Burada da bak daha güzel.
Keçiören Belediyesi tarafından yapılıyor. Vallahi çok iyi.
Vay be, helal olsun.
Burası daha güzel.
Ha bak şurada da var Keçiören Belediyesi.
Bakın buralarda hep
Evet çok güzel ya. Tam böyle abi, zaten gelirken de bir sürü yeşillik gördük. Tam böyle gece oturmalık biliyor musun burası? Bir de şuraya <laughs> okey oynayacaksın Sera. Tam okey oynamalık şurada.
aynen öyle.
Mamuşa'ya Türkiye Cumhuriyeti tarafından Muhsin Yazıcıoğlu'nun eşi geldi ve Çanakkale anıtlarının sebebi de o.
Hı hı. Hı hı.
Mamuşa'ya bir cami yaptıracaklar ama camimiz olduğu için farklı bir şey yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Hani
Farklı bir şey
Harika.
evet,
olsun dediler.
Yani Muhsin Yazıcıoğlu'nun eşi yaptırıyor bu anıtı.
farklı bir şey. Evet, evet.
Evet.
Gerçekten çok şaşırdım yani.
Vay, çok teşekkür ediyoruz ya kendisine.
Teşekkür ediyoruz, evet.
Buraya da gelmiş, teşekkür ediyorum.
Artı Ramazanlık buraya iftarlık verdi 10 yıl önce.
Hı hı.
Merkezde geçtiğimiz merkezde bütün Mamuşalıları topladı. Orada beraber iftar ettik.
Bayraktar Market. Sonra Genç Osman Köfteci.
Ana.
Aynı şekilde.
Buranın sucuğu ve köftesi meşhur arkadaşlar. Biz de size şimdi böyle bir sucuk videosu göstereceğiz hemen.
Evet.
Mamuşa'nın meşhur sucuğu burada.
Mamuşa'nın meşhur sucuğu.
Mamuşa'nın meşhur sucuğu.
Bu arada Mamuşa Mahmut Şah. Mahmut Şah'tan geliyor. Sırplar ismini değiştirmiş.
Evet, şimdi Mamuşa'nın en iyi köftecisi Genç Osman'a geldik. Burada böyle köfteler ve sucuklar var. Biz sucuğun tadına bakmak istiyoruz ve size hemen göstermek istiyorum. Kolay gelsin, merhabalar. Sucuklarınız çok meşhurmuş, köfteleriniz çok meşhurmuş. Biz de onları böyle hemen çekmek, diğer insanlara da göstermek istiyoruz.
Standart.
Yok yok. Şöyle açık. Evet, o zaman biz de şimdi Genç Osman'da sucuklarımızın tadına bakacağız. Buradan böyle bir yakından da size göstermek istedim. Evet, şimdi Kosovalı Türk yazar Reşit Anadam'la sizi tanıştırmak istiyoruz. Hocamızın yanına gidiyorum, böyle kendisi hakkında bilgi almak istiyorum.
Hanedan 1955 yılında Mamuşa'da doğdum. Komünizm baskısından ailece Türkiye'ye göç etmişiz. Türkiye'ye gidince Manisa'nın Salihli ilçesine gitmişiz. Ailece Mamuşa'dan belki 50-60 tane aile göç etmiş o zamanlarda. Ailece döndüğümüz zaman ilkokula burada devam ettim 3 sene daha ortaokul şeyiyle. Burada 8 yıllık ilkokul. İşte ilkokulu bitirdikten sonra Prizren'deki liseye devam ettik. Onu da bitirdikten sonra Priştine'de Türkoloji bölümünde işte Salih Hoca'nın çalıştığı bölümde yüksek öğrenimimize devam ettik.
Hı hı. Evet.
Edebiyatla da uğraşıyorduk. Şimdiye kadar hikaye ve roman olmak üzere aşağı yukarı 12 tane kitabımız çıktı. O zamanki Yugoslavya'da Türkçe kitap olarak yayınlanmış ilk romanı oluşturuyordu.
Hı hı. Hı hı.
İşte ondan sonra yine biraz romana ağırlık verdik. Taş yerinde ağırdır, Başka Olur Rumeli'nin Harmanı, Elveda Hüdavendigar Diyarı, efendim Rumeli'den çıktık yola,
Hı hı. Hı hı.
Rumeli Deryası'nda boğdular bizi. Aşağı yukarı bir 9 tane roman filan yayınladık.
Hı hı.
Kitaplarımız gerekse romanlarımız için Kosova'da verilen ödüllerin çoğunu aldık, kazandık.
Hı hı.
Yani layık bulunduk. Bu arada 2018 yılında Avrasya Yazarlar Birliği, Türkiye'de bir Yazarlar Birliği var.
Hı hı.
Onların Türk dünyası genelinde düzenledikleri Kaşgarlı Mahmut hikaye yarışmasında Mehmet Çavuş Geliyor adlı hikayemle birinciliğe layık bulduk.
Hı hı.
Tabii bu aldığımız ödüller arasında benim için en değerli, en kıymetli ödülü oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Türkiye'den belki aşağı yukarı 250 kadar yazar katılmıştı yarışmaya.
Hı hı.
Bir de Azerbaycan, İran var. Yani İran'da da bayağı bir Türk nüfusu var.
Hı hı.
Türk dünyası genelinde düzenlenen bir hikaye yarışmasına aşağı yukarı katılan 450 hikayeci yazar arasında birinciliğe tabii layık bulunmak bizim için
Hı hı. Hı hı.
körükleyici bir şey oldu.
Bura hakkında yani biraz siz konuşabilir misiniz?
Tabii şimdi bu Mamuşa Kosova'da halkının %98'ini diyelim Türklerin oluşturduğu tek yerleşim yeri. Belki Balkanların da büyük bir bölümünde bu böyledir yani.
Hı hı.
Evet, az önce size göstermiştim. Demiştim ki burada Mamuşa'da sucuklar meşhur diye.
Mamuşa sucuğu.
Mamuşa sucuğuymuş bu. Biz de böyle hemen tadına bakacağız. Burada da ayranımız var. Çok da güzel bir ortam oldu. Hemen tadına bakıp size bunu da söyleyeceğiz. Gerçekten harika. Bayıldım. Şimdi pitarkamızın tadına bakıyorum. Böyle üzerinde görüyor musunuz? Yağlı yağlı güzel bir ekmeğimiz var. İçini de göstereyim size. Bol baharatlı, yağlı güzel bir ekmek. Arkadaşlar az önceki yediğimiz tabak 3,5 euro falan o civardaydı.
Priştine'yi gezdik. Daha bugün Prizren'e geldik.
Öyle güzel bir şekilde yedik. Teşekkür ediyorum. Şimdi ise seralara gidiyoruz. Seraları göstereceğiz size. Biliyorsunuz burası seralarıyla yani ünlüymüş. Böyle daha fazla tarım, çiftçilik bunlarla uğraşılıyormuş burada. Hatta halkın %70'i mi?
%90'ı.
%90'ı çiftçilikle uğraşıyor.
Burada da seraların bir tanesine gireceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi Mamuşa'da seraya girdik. Yine böyle salatalıklarımızı görüyorsunuz.
Abi.
Helal olsun.
<laughs> Türkler öyle söyler ya. Helal et diye.
Şimdi abilerimiz de bizimle beraber geliyorlar. Sağ olsunlar, bizi böyle akşam falan da oldu diye Prizren'e kadar bırakacaklar.
Türk taburu savaştan sonra gelen Türkiye güçleri tarafından gönderilen Türk taburu burada 10 yıl boyunca Mamuşalılara hizmet etti.
O büyük kapılarda bir tokmak görüyor musunuz? Bir demirden.
Evet.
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 Oraya erkek geldiği zaman Osmanlı'da o büyük tokmağa vuruyor ki erkek çıksın.
Ha.
Küçük kapıda küçük tokmak olduğu kadın ona vuruyor ki kadın gelmiş, kadın
Kadın misafir.
Ha.
misafir çıksın.
Aynen.
Yani kadın ağırlasın.
Anladım.
Vay, ne güzel bilgiler.
Çok farklıymış, evet.
Teşekkür ederiz. Mamuşa'ya veda ediyoruz. Böyle çok güzel insanlarla tanıştık gerçekten.
Teşekkür ediyoruz abi size.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah sizinle
Teşekkür ediyoruz abi. Vallahi zahmet verdiniz.
Yine bekleriz.
kalmaz. Diğer insanlar Türkiye'den burayı sizin vasıtanızla görmüş oldular. Artık bekleriz.
İnşallah.
İnşallah.
Yine bekleriz.
Yani Avrupa'da 10 bin 20 bin küsürlük bir Türk belediyesi.
Evet.
Gerçekten mükemmel. Kesinlikle gelin görün burayı. Hatta umarım yıllar sonra burası turizme açılır.
Evet.
İnşallah.
Yani gelen giden Türkler buraya sürekli olur. İşte burası bir turizm bölgesi olur inşallah.
İnşallah gerçekten.
İnşallah. Umarım.
Hepinizin görmesini istiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bizi misafir ettiler burada. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Görüşürüz.
Bay bay.
Daha yavaşladım.